Bugünkü sohbetimizde Luka 24, 13, 16 üzerinde Emmaus yolu üzerinde duracağız. Emmaus yolu biliyorsunuz çarmıh olayı bittikten sonra bazı Mesih'i izleyenlerin bir takım umutsuzluk halleri içerisinde geri dönüşlerinin olduğu bir yoldur. Aslında buradaki anlatım bize çok ezoterik bir takım gerçekleri de söylemektedir. Çünkü bizler de umutsuz anlarımızda bazen evet kimse bize yardım etmeyecek, dünyada yalnız kaldık, Mesih nerede, hani yanımızda olacaktı falan gibi söylemlerimizin olduğu anlar var. İşte o anlardan birinde, yani diriliş sonrasında talebelerden ikisi Emmaus denilen bir köye doğru gidiyorlar diyor. Matta 24, 13, 16 ve Yeruşalim'de olup bitenler üzerine kendi aralarında konuşuyorlardı. O esnada Efendimiz Kurtarıcımız Mesih İsa yanlarına gelip onlarla birlikte yürümeye başladı. Fakat ne yazık ki talebelerin gözleri Efendimiz Mesih'i tanıma gücünden yoksun bırakılmıştı. Evet, çok derin anlamı var. Çünkü bazen bizler işte hani şöyle olacaktı, hani Mesih böyle yapacaktı, o olmadı, bu olmadı. İnancımızın bir anlamda yerlerde süründüğü zamanlarda aslında bu örnek bize bir şey hatırlatıyor. Etrafımızda bulunan bazı silüetler, bunu mecaz olarak söylüyorum, aslında belki de Mesih İsa'nın bize bir kez daha görünmesi, gelmesi. Bakın çok ezoterik konuşuyorum burada. Yani onun o muhteşem kurtarışının, o diriliş ruhunun, o bol yaşam gerçeğinin aslında bizle olduğu gerçeği. Şimdi her şeyden önce şunu iyi bilmek lazım. Mesih inancı varılası bir yol değil aslında. Mesih inancı tam anlamıyla gidilesi bir yol. Hem gidilecek hem olunacak bir yol. O zaman bu olma aşamasında bizim umutsuzluğa yer vermemiz mümkün değil. Aynı Pavlus'un dediği gibi iman, ümit ve sevgi. Bakın burada sadece evet en büyüğü sevgi, yani karşılıksız verme anlamında. Bu sadece bir şey sevme anlamında değil. Verdikçe çünkü büyüme başlıyor. Yani abayı paylaşmak, giydiğini paylaşmakla, kelamı, içselliğini, sevincini, teşvikini paylaşmakla büyüyen bir ortam. Sevgi böyle bir şey. İman da var orada ve ümit de var. Ümitsizlik hele hele bugünlerde hepimizin düştüğü, hepimizin bir anlamda dengemizi yitirmeye başladığımız günlerde Emmaus yolunu hatırlamamız lazım. Mesih bir yerlerde bizle birlikte aslında yürüyor.
O nedenle bizim burada bir kere talebe olmanın sürekli yolculuk olduğu bilincinde olmamız çok önemli. Çünkü bu yoldaki yürüyüşte Mesih İsa onlara, onlar tanımadığı halde öykü ve gelenekleri anlatıyor. Yani bütün öyküler ve geleneklerin aslında bize bir şeyler anlattığından bahsetmeye çalışıyor. O zaman ben işte kelama iman ediyorum, müjdede kurtuluşu edindim diyen kişilerin böyle bir yolda aslında bir anlamda umutsuzluğa, imansızlığa ve sevgisizliğe düşmesi gibi bir boşluk olmamalı. Bakın, olabilir, İnsan nezle olabilir yaşamında, grip olabilir, ruhsal olarak sıkıntılara düşebilir. Yani niye düştüm, niye böyle düşünüyorum demek değil. Elbette ki madde dar alan içinde böyle bir şey olabilir. Ama biz bakın her şeyden önce yol almak demek, yolda olmak demek. Yol almak demek, çölde yürümek demek. Zaman zaman Mısır'ı, yani o dar alanı, oradaki belki patatesi, soğanı özlemek anlamına gelebilir. Ama esas olan o günleri niye özledim diye kendimizi suçlamak değildir. Özlemeye, yani maddi ve madde ortamında özlemeye rağmen umuta, esas göksel vatana, Mesih'le ayağa kalkmaya yürümek gerekir. Öyle demiyor mu 2. Korintliler 3:18'de yücelik üstüne yücelik, ona benzer olarak değiştirilme, yani esas yaratılış gayemiz bu. Surete dönüş için böylesi bir yükseliş seviyesi söz konusu. Yani biz eğer iman, ümit, sevgide, Emmaus yolunda gerçekten gelenek, öykü ve anlatımları da hatırlayarak bakarsak bize işaret edilen Mesih'i yolun sonunda yeniden, yeniden, yeniden göreceğiz. Ve ne zaman ki akşam yemeğine Mesih'i davet edeceğiz. Bakın bu çok önemli. Orada da bir akşam yemeği var. Vahiy bölümüne gittiğimizde de işte kapıda durmuş kapıyı çalıyorum. Kapıyı açarsanız sizinle akşam yemeği yiyeceğim diyen yine çok mecaz, yine çok derin bir anlatım var. Akşam yemeği dertlerin, sorunların, yakarış yüreğinin ortaya çıktığı bir yemek. İşte böyle bir yemekte ne zaman ki ekmeği kırarız, ne zaman ki paylaşırız, ne zaman ki sevgiyi, imanı, ümidi paylaşırız, Mesih orada karşımıza çıkar. Ve sonra bu anlatıda olduğu gibi Çünkü bu Emmaus yolunda yürüyenler tekrardan o baştaki heyecana, o ilk aşka, ilk sevgiye döndükleri için o anda birdenbire neyi hatırlamışlardır? Esas neye çağrıldıklarını, suret olmaya çağrıldıklarını, Yaratana suret olmaya, Mesih'te sonsuz yaşamı almaya, Mesihleşmeye, yani 2. Korintliler 13-18'in dediği gibi yücelik üstüne yücelikle ona benzer olarak değiştirilmeye davet edilmiş olduklarının farkına vardıklarında çok ilginç bir şey. Mesih hem onlara görünmektedir hem kaybolmaktadır. Çünkü artık Efendimiz Mesih o kırılan ekmektedir. O birliktedir. O muhteşem sonsuzu algılamaktadır. O yolculuğun sona bir yere varmak değil, yürümek olduğunun farkında olmaktadır, olmaktır. Ve yürürken, bir şey yaparken aslında olmaya yapmaktır. Esenlikle kalın.